Hocam bizim karşımıza bu iki kelimeyi mi çıkarıyorsun? İngilizce kelimelerin üzerlerinde Türkçe anlamları. Teşekkürler. Bir de o kelime grubunu iki taneden olursa bile ögelere ayırmışsınız bir iki diye. Bir de tutmuşsunuz onun Türkçe sıralamasını vermişsiniz. Yani bize bir şey bırakmamışsınız. Yok. Ben aslında size çok şey bıraktım. Şu anda bu kelime topluluğuna maruz kalıyorsunuz. Peki tek bir bakışla bile bu kelime topluluğundan ne alacağınızı size söyleyeyim de siz bundan sonraki örneklere öyle yaklaşın. Bu kelime topluluğuna baktığınız zaman kelime topluluğunda iki kelimenin bir tanesinin this, diğerinin ise concept olduğunu gördünüz. Peki bu kelime grubu eşliğinde acaba sizler nelere maruz kaldınız? Gelin onları maddeler halinde görelim. Bir, bu İngilizce kelimelerin yazılışlarını gördünüz. İki, bu İngilizce kelimelerin üzerlerinde Türkçe anlamları yazılmış. Üç, this concept diye benden telaffuzunu duydunuz. Dört, çevirmeye kalktığınızda bir de sistem gördünüz. Peki başka ne gördük Tahir Hocam? Dilin en temel becerilerinden bir tanesini yapacaksınız biraz sonra. Bu kelime topluluğunu Türkçe'ye çevirerek okuma etkinliği yapacaksınız. Peki başka? E, Tahir Hocanız telaffuz edecek. This concept dinlediniz. Yani listening yaptınız. Dinleme etkinliği yaptınız. Kitabi de olsa. Başka? Kulağınız doldu. Başka? E karşınızda kitabi olsa da iki kelimeden de olsa konuşan biri var. This concept. Bakın neler yapmışsınız da farkında mısınız acaba? Ve siz fark etmeseniz de, ki bence fark etmemeniz en doğal olanı. Çünkü insanlar fark etmeyerek aslında çok şey öğreniyorlar. Dolayısıyla siz aslında duyarak çok şeyi kapıyorsunuz.